At.
Oğlum çekerken hesap ya. Al. Amına koyayım ya. Aynı çöp bak. Yemin ediyorum aynı çöp. Daha sökmedim onu ya. Salak deyince bile bana kızıyor. Hadi hadi. Açılmayacak hadi.
Ulan çöp mü bitiyor? Ananı avradını sattımın yerinde.
Tamam bırak tamam lan. Dursun oraya.
Bir şey olmaz o ya.
İnşallah açılır amına koyayım.
Yapacak bir şey yok.
İdare et. Şaban şu taraftan çek de çalar.
Bak şimdi. Bak bir tane takıldı. Bir tane daha takıldı. İki. Üç. Üç oldu dayı. Var mı attılar lan?
On tane aşağı çıkmaz onda.
Ben beş, altı tane diyorum.
On tane aşağı çıkmaz.
Toplayalım.
Kardeş yedi tane ya.
sekiz tane.
Ama var ya olduğu yer bir pis, bir pis.
Şaban sağdan çek, Şaban sağdan çek. Demire takma Şaban sakın.
Görüyorum Ahmet lan.
Üç tane.